Pantolonumuz paça daraltma işlemi için geldi. Paçası şu an on beş buçuk on altı civarında, on dört buçuğa düşüreceğiz. E, boyunda problem olmadığı söylendi ama paça daraltma işlemi yapmak için paçayı mutlaka sökmemiz gerekiyor. Paçayı sökerken de bakın şöyle gördüğümü size de göstereyim. Altına siyah iplik kullanılmış ve çok geniş bir şekilde katlayıp dikmişler. E, açıkçası çok hoş görünmüyor. Güzel bir çalışma olmamış. Buradan terzi arkadaşlara seslenelim. Bu şekilde çalışmalar yaparsanız müşterileriniz size tekrardan gelmezler. E, paçada orijinal bir çalışma yapılmamış. Muhtemelen müşterimiz bunu kes katla istemiş olabilir. Onu da o şekilde değerlendirelim. Şimdi bu çalışmayı bir de biz yapalım ve tekrardan bakalım. Paça daraltma çalışmamızı tamamladık. Paçamızı on dört buçuğa düşürdük. Şimdi paça katlama çalışmamıza bakalım. Öncesi ve sonrası şeklinde değerlendirebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir çalışma. Pantolonun paçası orijinal paça çalışması olmasa dahi bu şekilde güzel görünmesi gerekiyor. Yaptığımız işe biraz daha özenirsek sonuçlar her zaman çok daha mükemmel olur. Hem müşteri açısından hem kazancımız açısından hem de yaptığımız işten zevk alma açısından her şey çok daha mükemmel olur. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.